A Para ekranlarından mutlu günler. Analiz programında beraberiz. Programımızın içerisinde öncelikle finansal piyasalardaki son hareketlerin değerlendirmesini aktaracağız sizlere. Akabinde ise Doçent Doktor Aysel Gündoğdu'nun yorumlarını dinleyeceğiz. Özellikle finansal okuryazarlık alanı ile ilgili. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul BIST 100 Endeksinin grafiği gelecek. BIST 100 Endeksinin seyrini inceleyerek başlayacağız. Yataya yakın bir performans var. %0.02'lik bir değişim görüyoruz endekste. Dün de günü pozitif tamamlamıştı. Global risk iştahındaki olumlu seyre paralel BIST 100 endeksinin yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Şu anda 1178 puanda endeks. Bankacılık tarafına bakalım şimdi de. Bankacılık endeksi dün %1'in üzerinde yükselerek günü tamamladı. Bugün ise bir miktar kar satışı var. %0.13'lük düşüş görüyoruz bankacılık endeksinde. Sanayi endeks gelecek şimdi. Sanayi endeks tarafında %0.59'luk yükseliş var. 1822 puanda sanayi endeks. Sanayi sektörü hisselerine devam eden ilgiyle birlikte sanayi endeksin rekor kırmaya devam ettiğini görüyoruz ki Mart ayından bugüne performans %100'ün üzerinde görünüyor. Şimdi tahvil cephesine bakalım. 2, 5 ve 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımızda 2 ve 5 yıllık taraf yatay bir seyir izliyor. 10 yıllık faizde ise %13.58 seviyesine bugün kısmi bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Dolar TL'ye bakalım şimdi de. Dolar TL 7.90 seviyesine yakın bir fiyatlama gösteriyor. %0.12'lik yükseliş var bugün itibariyle. Ve ABD vadeli endekslerine bakalım. S&P 500 dün %1.64 yükseldi. Nasdaq %2.56, Dow Jones ise %0.88 yükselerek günü tamamlamıştı. Spot endekslerdeki bu pozitif seyrin akabinde vadeli tarafa baktığımızda bir miktar geri çekilme görüyoruz. Dow Jones vadeli ve S&P 500 vadeli de %0.5, Nasdaq vadeli de ise %0.3'lük bir geri çekilme var bugün itibariyle. Şimdi VIX endeksine de bakalım. S&P 500 endeksini dayanak varlık alan opsiyonlardan elde edilen zımni oynaklık göstergesi VIX bugün 25.7 seviyesinde ve günlük bazda %2.7'lik bir yükseliş gösterdiğini izliyoruz. VIX'teki bu yukarı hareket ABD vadeli endekslerinde de bugün satış olarak fiyatlandı. Acaba ABD gösterge tahvil faizleri nasıl bir seyir izliyor? Oraya bakalım. Bugün tüm vadelerde bir düşüş var. Özellikle 10 yıllık faizin %0.7 seviyesine gerilediğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta %0.8 seviyesine kadar tırmanmıştı 10 yıllık gösterge tahvil faizi. Ama özellikle mali teşvik paketine yönelik belirsizliğin devam etmesi 10 yıllık faizdeki yükselişi sınırladı diyebiliriz. Şimdi Avrupa ve Asya borsalarına bakacağız sırasıyla. Bugün ABD vadeli endekslerine paralel biçimde Avrupa borsalarında da satıcılı bir seyir görüyoruz. Londra'da %0.46, Frankfurt'ta %0.38, Paris'te %0.5 ve Madrid'de %0.6'lık kayıp var bugün itibariyle. Asya tarafına bakalım.
Asya'da Şangay ve Japonya hariç yine negatif bir hava var. Şangay Bileşik Endeksi yatay bir performans izliyor. 3359 puanda. Japonya'da Nikkei 225 endeksi %0.18 yükselirken Hindistan, Güney Kore ve Hong Kong tarafında ise bugün kayıpların söz konusu olduğunu ve düşüş eğiliminin daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Döviz tarafına bakalım şimdi. Euro dolar paritesi gelecek. 1.18'in üzerine doğru bir hareket görmüştük dün itibariyle ama bugün haftanın ikinci işlem günü itibariyle 1.18'in altında seyrediyor parite. %0.2'lik bir kayıp söz konusu. Sterlin cephesine bakalım şimdi de. Sterlin tarafında da benzer bir fiyatlama var. 1.30'a yakın şu an parite ve %0.3 geriledi günlük bazda. Tabii hem euro hem sterlinin bu geri çekilme hareketinden dolayı dolar endeksinde ise kısmi bir yükseliş hareketi var diyebiliriz. Dolar endeksi gelecek şimdi. %0.15'lik yataya yakın kısmi bir yükseliş çabası var ama 93'ün üzerinde de tutunduğunun altını çizmek gerekiyor. Bunu da bir not olarak düşelim. Şimdi de emtia cephesine bakalım. Altın ons gelecek. %0.17'lik kayıp var şu an altının ons fiyatında. 1919 dolarda. Elbette dolar endeksine az evvel baktık. Bir miktar yükseliş vardı. Dolar endeksindeki bu hareketin genel emtia cephesini ve değerli metalleri baskıladığını bugün itibariyle söyleyebiliriz. Ve gümüşe de bakalım. Gümüş tarafında da 23 dolardan başlayan alım dalgası gümüşü 25 doların üzerine kadar taşımıştı dün itibariyle. Bugün ise bir miktar satış geldi. %0.7 aşağıda ve 24 dolar 91 sent seviyesinde işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Ve son dönemde hareketli olan bir diğer emtia grubu petrol fiyatlarına bakalım. ABD tipi ham petrol %0.46 yukarıda 39 dolar 61 sent seviyesinde ve Brent tarafına da bakalım. Brent petrol tarafında ise %0.3'lük yükseliş var. 41 dolar 86 sent seviyesinde görüyoruz Brent tarafını. Tabii bir yandan ABD endekslerindeki toparlanma, bir yandan da özellikle arz tarafına ilişkin beklentiler buradaki fiyatlamada etkili olmuş gibi duruyor. Bugün için Brent tarafında 41 dolar 87 sentte işlemlerin yataya yakın alıcılı biçimde devam ettiğini görüyoruz. Rakamlar bu yöndeydi. Şimdi ise finansal okuryazarlık meselesini biraz masaya yatıracağız. Türkiye'deki tasarruf bilinci, bu tasarrufların yatırımlara yönlendirilmesi, doğru finansal ve yatırım kararları alınabilmesine yönelik süreci biraz masaya yatıracağız. Konuğumuz Doçent Doktor Aysel Gündoğdu, Medipol Üniversitesi öğretim üyesi kendisi.
Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Teşekkür ederiz katılımınız için. Tabii sizin bu konuda değerli çalışmalarınız var, kitaplarınız da var ve özellikle bu sene yatırımcı sayısında da biz bir artış görüyoruz.
Evet.
Hisse senedi piyasasında özellikle. Gün be gün insanlar yaptığı tasarrufları yapabildiği ölçüde tabii ki yatırımlara doğru biçimde yönlendirmek için bir çaba arayışında. Şimdi öncelikle isterseniz Türkiye'de finansal okuryazarlık ne durumda, nasıl bir seyir izliyoruz? Buna ilişkin yorumlarınızı dinleyerek başlayalım.
Tabii ki Uğur Bey. Öncelikle ben de programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni binanızı da görmüş oldum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi finansal okuryazarlık dediğimiz zaman maalesef çok popülerleştiği için yanlış anlaşılıyor bu konu. İnsanlar finansal bilgiye sahip olduklarında finansal okuryazarmış gibi hissediyorlar kendilerini. Ama bu iş tek boyutlu değil. Çok fazla boyut var. Psikolojik boyutu var, sosyolojik boyutu var. Şimdi OECD yaptığı bir çalışmada, şimdi ekranda da yansıdığı, 3 tane bölümden oluşan finansal okuryazarlık öğesi belirlemiş. Bir tanesi finansal bilgi. Bakın bizim finansal bilgide çok sıkıntımız yok. İnanın OECD'nin yapmış olduğu skor çalışmasında Türk halkı pek çok gelişmiş ülkeye göre enflasyonu daha iyi tanımlayabiliyor. Faizi bile onlardan skor olarak daha fazla hesaplayabiliyor. Çünkü bu yapılan, ölçülen çalışmalar anket üzerine yapılan çalışmalar. Ülkelerden çeşitli örnekler toplanıyor ve buna göre bir skala belirleniyor. Baktığımız zaman finansal bilgide Türkiye'nin çok iyi olduğunu görüyoruz. Ortalamanın epey üzerinde. Bizdeki sıkıntı finansal tutum ve davranışta. Şimdi bunun altında yatan pek çok sebep var tabii Uğur Bey. Uzun vadeli düşünmeyi çok beceremiyoruz. Bu birazcık da aslında bizim anne babalarımızdan öğrendiğimiz bir şey. Finansal okuryazarlık dediğimiz şeydeki finansal tutum ve davranış okulda başlamıyor. Biz bunu sonradan okulda düzeltemiyoruz. Bakın şu bir numaralı finansal bilgiyi okulda biraz düzeltebiliriz. Yani üzerine bir şey ekleyebiliyoruz. Ama mesela iyi derecede ekonomiden mezun olmuş bir öğrencinin şu finansal tutum ve davranışını değiştirmemiz çok çok daha zor oluyor. Çünkü bir ailenin içine doğuyor bir bebek. Anne babanın belli bir yaştan sonra uzmanların görüşlerine göre 3 yaşından sonra bu hareketler kendi davranışlarına yansımaya başlıyor. Ve anne baba mesela parayla ilgili bir şey konuştuğunda geriliyorlarsa bu çocuğa yansıyor. Ve parayla ilgili psikolojik bir zemin oluşuyor. Dolayısıyla ileride mesela şöyle düşünelim, bir baba var iflas etti ya da bir anne iflas etti diyelim. Evde parayla ilgili bir konu olduğunda bir gerginlik oluyor. Ve ileride çocuk büyüdüğü zaman, yetişkin olduğu zaman Ya çok cimri oluyor, yapılan araştırmalar bunu gösteriyor bize, davranışsal finansla ilgili çalışmalar bunlar. Ya da çok savurgan oluyor, ortayı tutturamıyor. Yani paraya karşı olağanüstü bir tepkisi oluyor çocuğun. Dolayısıyla bunu sonradan toparlamamız gerçekten çok zor oluyor. Anne babaya çok görev düşüyor. Finansal okuryazarlıkta özellikle anne. Anne çok önemli çünkü günlük harcamalarda özellikle Türk halkında bu çok yaygın. Ailenin günlük harcamasında kadın ön planda. Uzun vadeli yatırımlarda bu gayrimenkul araç alımı olsun, herhangi bir yatırım olsun baba daha çok ön planda. Dolayısıyla günlük harçlıklarda, günlük harcamalarda, market alışverişlerinde annenin küçük küçük verdiği sinyaller, mesajlar, çocuğa karşı söylediği cümleler çocuğun aslında bir yetişkinin finansal tutum ve davranışını ortaya koyuyor. Bizim o yüzden kadınların finansal okuryazarlığı konusunda çok daha fazla çalışmamız lazım gerçekten. İlk öğretmenleri her konuda aslında anneler, kadınlar. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'deki durum ne? Genellikle biz enflasyonun ne olduğunu biliyoruz ama sıkıntımız şu, biriktirdiğimiz parayı enflasyona karşı koruma konusunda çok sabırsızız. Şimdi karşılaştığımız manzara şu açıkçası, biz hemen para kazanmak istiyoruz. Çok kısa sürede çok yüksek miktarlar kazanmak istiyoruz. Bu mümkün değil. Finansal piyasalarda bunun olmadığını söylüyoruz zaten. Şimdi çok profesyonel fon yöneticileri, bu işi bilen uzmanlar bile çok dalgalı piyasalarda sakin kalmaya çalışıyor. Ama bizim yatırımcıya baktığımız zaman piyasa çok hareketliyken ben de bu havuzdan kovamı doldurmalıyım diye yüzme bilmeden havuza dalmaya çalışıyor.
Evet.
Bu da tabii ki yatırımcının aslında körü körüne kulaktan dolma bilgilerle yatırım yaptığı zaman çok hüsrana uğradığını gösteriyor. Şimdi az önce siz de bahsettiniz, Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı arttı. Bu bizim için özellikle gençler çok ilgi gösteriyorlar. Y kuşağı dediğimiz kuşak çok ilgi gösteriyor bu işe.
Bir ara verelim. Bir son dakikamız var. Bunu aktarayım izleyicilerimize.
Tabii ki.
Türkiye Varlık Fonu'ndan dolar cinsi tahvil ihracına yönelik bir haberimiz var şu anda. Türkiye Varlık Fonu yatırımcı görüşmeleri için yabancı kurumlara yetki verdi. Bu yönde bir son dakika gelişmesi izliyoruz. Tekrar edelim. Türkiye Varlık Fonu yatırımcı görüşmeleri için yabancı kurumlara yetki verdi. Bu son dakikayı da aktardıktan sonra Doçent Doktor Aysel Gündoğdu'yla sohbetimize devam ediyoruz. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Borsa İstanbul'daki yatırımcı sayısının artmasından bahsediyordunuz.
Tabii ki. Tabii ki Uğur Bey. Şimdi çok güzel bir gelişme. Bu pandemi dönemiyle birlikte insanlar tabii evden çalışmaya başladılar. Finansal piyasalar da çok çekici hale gelmeye başladı.
Bir miktar para kazanan bir kesim oldu. Ve insanlar özellikle bu Y kuşağı şimdi 2000 ve sonrası doğumlu olan Z kuşağı ailelerine tetikliyorlar. Kripto para konusunda çok heyecanlılar. Bir yandan şimdi mesela sürekli bana sosyal medyadan da soruyorlar. Hocam gümüş ne olur? Şimdi X kuşağı gümüş deyince ya gümüş de ne ki, gümüşe yatırım mı yapılır diye düşünüyor. Gümüş takıda olan bir şey gibi düşünüyor. Altının yerine koyamıyor bunu. Ama Z kuşağı böyle değil. Yepyeni bir kuşak geliyor. Çok iyi dijital platformları takip ediyorlar, yazıları okuyorlar, yorumları okuyorlar. Dolayısıyla bu kuşak bizim şuradaki finansal tutum ve davranışı değiştirecek. Biraz da kuşaklar arası farklılıktan kaynaklanan bir şey. Çünkü biz gördük ki genç nüfus internet bankacılığını çok iyi kullanıyor. Genç nüfus dijital platformu çok iyi kullanıyor. Dolayısıyla bizim için finansal piyasa demek internet ortamında yatırım demek aslına bakarsanız. Yani gece Asya borsasında işlem yapabiliyor olmak demek. Forex piyasasında işlem yapabiliyor olmak demek. Dolayısıyla sadece bizim borsamıza endekslenen bir nesil değil, uluslararası bakan bir nesil geliyor. O yüzden ben Borsa İstanbul yatırımcı sayısı açısından değil, işlem hacmi tarafında da çok umutluyum. Ama şu çok önemli, sadece yatırımcı sayısının artması, sadece işlem hacminin artması olumlu olarak değerlendirilemez. Şunu söylemek gerekiyor, buraya giren yeni yatırımcının ne kadarı bilinçli? Çünkü buradan çıkan hikayeler toplumda konuşula konuşula olumsuz bir dedikoduya sebep oluyor. Şöyle düşünün, psikolojik olarak da bu böyledir. Eğer olumsuz bir şey yaşanırsa borsada bir iş adamının battığını ya da herhangi bir yatırımcının battığını düşünün. Bu anlatıla anlatıla 1000 tane hikayeye dönüşür. Ama iyi bir şey olduğu zaman insanlar bunu çok fazla kazandıklarını çok şey yapmak istemezler, dile getirmek istemezler. Evet. Kötü daha hızlı yayılır. Bu nedenle mutlaka Borsa İstanbul'da işlem yapmadan önce ben derslerde de sanal portföy oluşturarak öğrencilere bunu yansıtmaya çalışıyorum. Şöyle düşünmek lazım, araba kullanmak gibi düşünelim bunu. Nasıl ki birden araba kullanmaya başladığınız zaman İstanbul'da trafiğe çıkanlar bilirler. E5'e, TEM'e birdenbire otoyola çıkamıyorsunuz. Birdenbire evini, arabasını satıp da komşusunun ya da ne bileyim bir yerde çalışan bir akrabasının sözüne kanarak bütün varlığını borsaya yatıran insanlardan olmamak lazım. Çünkü birdenbire trafiğe araç kullanmayı bilmeden çıkarsanız kaza yaparsınız. Bu bu kadar net. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da işlem yapmaya başlamadan önce ufak ufak sembolik rakamlarla sadece izlemek için Yatırım yapmaları kendileri için çok güzel bir yatırım aslında. Bu bir eğitim gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Şimdi mesela derste teori olarak anlatıyoruz işte borsa şöyledir böyledir diye ama işte şey gibi düşünün, yine araba örneğinden verelim. Birisi direksiyonun başına oturmadan siz anlayamıyorsunuz tam gaz nerede, fren nerede. Dolayısıyla o koltuğa bir oturmak lazım. Hani 100 lira, 500 lira, 1000 lira fark etmez. Gözlemlemek için ilk başta bir bu piyasaya bir girmek lazım. Nasıl emir veriliyor, nasıl satılıyor, hangi saatlerde ne iş oluyor, işleyişi bilmek gerekiyor. Yavaş yavaş yaptığımız zaman, sabırlı olduğumuz zaman finansal piyasalar getiri sağlar. Ama bizdeki gibi yani işte böyle ben bakın şu kitabımda da herkese göre finans kitabımız, şöyle göstereyim.
Tabii.
Çok basit bir dille anlattık biz bu kitabı. İçerisinde çok değişik şeyler de var, konular da var. Şimdi burada mesela çok enteresan, iki kişi konuştuğu zaman ben bazen tanıklık ediyorum, işte dışarıda kahve içiyorsunuz, çay içiyorsunuz. İki kişi konuşuyor, diyor ki ya işte 1000 lira yatırmış arkadaş, 2 sene sonra ev almış. Şimdi böyle bir durum ben hiç duymadım, rastlamadım. Eğer öyle bir şey olsaydı zaten ekonomistlerin kendisi çok büyük bir servete sahip olurdu, değil mi?
Evet.
Evet. Yani bunu tahmin etmek, bu bilgiye sahip olmak çok çok zor bir şey. Dolayısıyla şunu unutmamamız gerekiyor. Sabırlı olacağız, uzun vadeli yatırım yapacağız. Sadece aileden gelen bilgiyle bu iş olmuyor. Biraz da kendimizi torpilemeyi bileceğiz. Borçlarımızı zamanında ödeyeceğiz. Bu çok önemli. Zira finansal okuryazarlıkta borç yönetimi de çok önemli. Bu aynı zamanda zaman yönetimi ve stres yönetimiyle de alakalı bir şey. Şimdi beyaz yakalıya bakıyoruz, hemen işe giriyorlar Uğur Bey. Sizin de yaşı itibariyle hemen böyle bu konuya aşina olmanız lazım.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz, arkadaş çevrenizde de görmüşsünüzdür. Hemen böyle bir kredi kartı elimizde yeni alıyoruz ya, bir mutluluk oluyor insanda. İşte kıyafet al, oturduğun semti değiştir, araba taksitine gir falan, böyle hemen böyle bir heyecan oluyor. İlk baş nasıl başlarsa bu iş öyle gidiyor. O borcun sonu gelmez daha sonra. Dolayısıyla bu borçları yönetmeyi çok iyi bilmek gerekiyor. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Yorgan kısaysa, yani gelirimiz kısa, azsa ya ayak açıkta kalır ya baş açıkta kalır, değil mi? Dolayısıyla bunu getiremeyiz. O açık kısmı kredi kartıyla kapatmaya çalışıyoruz. Bu da kredi kartının çok büyük, tüketici kredisine göre çok büyük faizi var. Bu borç sarmalına girmemek lazım. Dolayısıyla genç arkadaşlara söyleyeceğim şey şu: sabırla, zamanla, sırayla alın şu istediğiniz şeyleri. Çünkü buradan kurtulamadığınız zaman yatırım yapamıyorsunuz. Bütün para borca gidiyor daha sonra.
Hatta Warren Buffett'ın bir sözü vardı, araya gireyim. Önce tasarruf yapın, kalandan harcayın şeklinde bir sözü vardır ünlü hisse senedi yatırımcısının.
Kesinlikle. Önce ayırıyoruz. O bizim geleceğimize olan yatırımımız. Sanki kendimize borcumuz gibi düşünelim biz o rakamı.
Evet.
%10'unu en azından. Sanki maaşınız bu aldığınız rakamdan mesela 4000 lira atıyorum maaş alıyorsunuz.
400 lirası sanki 3600 alıyormuş gibi düşünün. Çünkü Türkiye'de emekli olduğumuz zaman, yani bugün mesela ben 58 yaşında emekli olacağım. Muhtemelen siz de 65 falan civarıdır.
Evet.
Şimdi bu süre içerisinde 40 yıl boyunca ne yapacağız biz bu süre içerisinde? Akarken su akarken testiyi doldurmak lazım. Bunlar çok önemli şeyler gerçekten. Bu bilinci oturttuğumuz zaman gençlere, ama gerçekten yeni kuşak bu konuda bilinçlenmeye çok niyetli, çok yatkın. Dolayısıyla ben finansal okuryazarlık seviyemizin giderek artacağını düşünüyorum. Bununla ilgili çok güzel çalışmalar da yapılıyor finansal okuryazarlık kapsamında. Dolayısıyla okullarda mesela artık ben 3 senedir bunu finansal okuryazarlığı ders olarak veriyorum. Havuz ders. Yani tıp öğrencisi de alıyor, mühendislik öğrencisi de alıyor. Şey gibi düşünmemek lazım. Başlarda finansal okuryazarlık başlarken sanki sadece ekonomi okuyanlar bu işi bilecekmiş gibi bir algı oluşuyordu. Ama düşünsenize, ünlü bir cerrah oldunuz, zamanı geldi ya da böyle iyi bir doktor, iyi bir savcı, hakim oldunuz, para kazanıyorsunuz. Parayı ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu da bir aslında vatandaşlık görevi. Yani kazanılan serveti, milli servetin bir parçası. Kazanılan serveti ne yapmanız lazım? Bir şekilde korumayı bilmek gerekiyor. Çünkü kapitalist sistemde enflasyon gerçeği var. Ara ara dönemlerde kriz gerçeği var. Dalgalı piyasalarda kendimizi mutlaka sabırla birlikte uzun vadede yatırıma yönlendirmek lazım.
İlk başta siz de psikolojik faktörlerin önemine değindiniz. Burada özellikle finansal piyasalarda psikolojik yapılan hatalara da isterseniz bize biraz odaklanalım.
Tabii.
Çünkü bu sene ciddi bir kitle geldi Borsa İstanbul'a. Bunların bilinç düzeyi nasıl ve yine özellikle mesela halka arzların arttığını görüyoruz son dönemde. Hisse senetlerine yatırımcı ilgisi artıyor. Hangi faktörlere dikkat etmek lazım yatırım kararı alırken? Orta uzun vadeli bir perspektif mi yoksa kısa vade mi? Sizin önerileriniz ne yönde acaba?
Evet, Amerika'da Wall Street'te çok ünlü yatırımcıların söylediği şeyler var. Gidip de mesela bir fırın düşünün, unlu mamuller satan bir yer. Gidip de oradan bir ürün almaya niyetiniz yoksa o şirketin hisse senedini almayın. Şimdi mesela şöyle bir durum var. Bir arkadaşım size dedi ki işte bir şirket var, adı çok duyulmamış ama halka arz ediliyor. Kesin almamız lazım diyor. Şimdi bu sözün üzerine yatırım yapılmaz. Maalesef Türkiye'de böyle bir kitle var. Şimdi Borsa İstanbul'da yeni katılan yatırımcıların bir kısmı bilinçli giriyor, bir kısmı bilinçsiz. Bu bilinçsiz kısım da çok adrenalin salgıladığı için işte psikolojik altyapı buradan geliyor. Şimdi biri size 1000 lirayı yatır, 2 sene sonra 100 bin lira olacak derse bir anda vücudumuz adrenalin salgılamaya başlar. Bu hormonal bir şey. Çünkü insanı heyecanlandırıyor. Düşünsenize ya 1000 lira 100 bin lira olacak 2 sene sonra. Ya böyle ütopik bir şey. Ama ya olursa, böyle bu soru işareti bizi hemen heyecanlandırdığı için bilip bilmeden arkadaşınızdan, dostunuzdan duyarak borsaya giriş yapıyorsunuz. Şirketin ne sattığını bile bilmeyen var.
Ne sattığını bilmezsen şirketin fabrikası nerede, ne iş yapıyor, daha önceki işlem hacmi nedir, piyasa değeri nedir, bunları bilmek lazım. Yani şöyle düşünün, yani çocuğunuzu bir okula gönderecek zaman nasıl araştırıyorsunuz, okul nerede, nasıl gidecek, gelecek? Hisse senedini de böyle araştırmanız lazım. Şimdi Türk halkında şöyle bir şey var, ev alacak zaman her şeyi araştırır. Çok iyi, bu konuda çok iyi bir uzmanlık sergiler. Ama aynısını hisse senedinde yapamaz. Çünkü çok karışık geliyor. Ama bu kadar karışık değil. Aslında KAP sistemi var. Borsa İstanbul'un yayınladığı veriler var. Çok kısa Google'a bile girseniz bu şirketin adı sanı nedir, kimler sahibi, piyasa değeri nedir? Biraz araştırmak lazım. Araştırmadan bu iş olmuyor. Dolayısıyla mutlaka bilinçli bir yatırımcı kitlesiyle olmak lazım. Maalesef yaptığımız hatalardan bir tanesi şu, az önce söylediğim sürü psikolojisi. Aynı koyunlar hani sürü halinde gider, nereye gittiğini bilmez ya, uçurumdan uçmaya gider öndeki koyunlar halbuki. Baktığımız zaman gördüğümüz manzara şu: bazı yatırımcılar diğerleri bir takım yatırımcıların arkasına takılarak gidiyorlar. Ya bunlar demek ki bir şey biliyor, o zaman ben de böyle yapayım diyerek. Bu genellikle yapılan araştırmalarda da, bizim yaptığımız makalelerde, çalışmalarda da ortaya konulmuş bir şey. Genellikle hüsrana uğruyor bu insanlar. Sürü psikolojisi çok iyi bir şey değil. Çünkü piyasalarda genel akım bir yere doğruysa orası artık keşfedilmiş demektir. Keşfedilmeyen yere gitmek lazım. Bunun için de işte bilgi, bilgi, bilgi hep söylüyoruz. Şu bilgiyi tam oturttuktan sonra bu kısmı halledebilmek gerekiyor. Yani şu üç sütundan birisi eksik olursa, bu üç sac ayağı gibi düşünün. Birisi eksik olursa yerinde duramaz, bir şekilde düşer masa diye söyleyebilirim.
Keşfedilmiştir dediniz herkes oraya gidiyorsa. Yani dolayısıyla analizin amacı piyasa değeri gerçek değerinin altında kalmış olan iskontolu diyebileceğimiz pay senetlerini tespit etmek. Bu noktada da aslında güçlü bir temel analiz bilgisi gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani bilanço okuması lazım, gelir tablosunu doğru yorumlaması lazım ki bilanço sezonuna giriyoruz artık 3.
Evet.
çeyrek. Bir yandan aslında teknik analiz bilgisine de ihtiyaç var belki de, ikisini harmanlamak lazım. Bu dönemde örneğin bilanço sezonunda yatırımcılara ne önerirsiniz? Hem elinde hisse senedi portföyü olan hem de hisse senedinde tasarruflarını değerlendirmek isteyen yatırımcılar bilanço gelir tablosu ve finansal analiz kapsamında nelere dikkat etmesi lazım sizce?
Şimdi eskiden geleneksel finans teorisinde sadece kâra bakıyorduk. Kâr olsun da ne olursa olsun, şirketin itibarı, açtığı davalar, gayrimenkul satışı, bunlara hiç bakmıyorduk. Ama artık öyle değil. Şirketlerin toplam piyasa değeri var. Yani şirketin içerdiği itibari değer artı maddi değerin toplamı piyasa değeri. Yatırımcı ne kadar değer veriyor? Şimdi normal şartlar altında bu FK ve PDD'de piyasa değeri böyle defter değeri oranları var. Biraz böyle ders konusu gibi oluyor ama bizim de amacımız zaten insanlara bu bilgiyi aktarabilmek. Şimdi FK dediğimiz şey ne kadar düşükse o kadar ucuzdur şirket. Ama şunu unutmamak lazım. Şimdi en ucuzlarını seçtik. Bunların içinde çürük elma da olabilir.
Dolayısıyla bu en ucuzdur diye direkt en ucuza atlamak iyi bir şey değil. Bilanço takibi yapmak gerekiyor. En azından bilanço takibinde satışlar nasıl büyümüş, bu karlılığa yansımış mı yansımamış mı? Çünkü şirketin iki tane faaliyeti var. Bir kendi faaliyeti, bir de başka işlerden kazanmış olduğu şeyler var. Mesela pandemi döneminde iş yapamayan şirketler finansal piyasalarda parasını değerlendirmeye çalıştı. Bu kar nereden geliyor? Ona bakmak lazım. Satışlardaki büyüme umut veriyor mu? Yeni yatırım sinyali var mı? Bunlar çok önemli şeyler. Diğer taraftan ilk girişte şunu söylediniz, teknik mi temel mi olarak algılıyorum ben onu. Bence ikisi de gerekli ama şunu söylemek istiyorum. Temeli iyi olmayan bir şirketin tekniğine çok bakmamak lazım. İlk önce temeli iyi olacak şirketin. Yani mesela şöyle düşünün, gözaltı pazarında çok da böyle umut vaat etmeyen, konkordata ilan etmiş bir şirket borsada işlem görüyor. Görebiliyor, böyle şirketler var.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz fiyatta da inanılmaz bir yukarı yönlü hareket var. Bir anda şirketin ne olduğunu bilmeden fiyattaki yukarı yönlü hareket sizi heyecanlandırabilir. Ama bir bakmak lazım, bu şirket acaba neden böyle fiyatı artıyor? Acaba böyle hani bizim piyasada tabir ettiğimiz keriz silkeleme olayı vardır ya.
Evet.
Fiyat yukarı yönlü gider gider bir noktadan sonra yukarıda katılan yatırımcıları tepe taklak eder. Ondan sonra paranızı kaybedersiniz. Dolayısıyla köklü şirketler, büyümeye meyilli değer şirketleri bizim için çok önemli. Bunun için de piyasada artık çok fazla ücretsiz eğitimler var, ücretsiz kitaplar var. Bakın biz bu kitapta hepsini anlattık.
Hı hı.
Ne işe yarıyor, nasıl tespit ediliyor. Yani bilgiye ulaşmak eskisi kadar zor değil, eskisi kadar maliyetli değil. Gerçekten. Dolayısıyla artık hocalara da çok kolay ulaşabiliyor insanlar. Pandemi dönemiyle birlikte canlı ders yapanlar var. Mesela biz çok fazla çalışma yapıyoruz. Herkes ulaşabilir. Bu anlamda yatırımcının dikkatli olması gerekiyor bu konularda Uğur Bey.
Bir de Türkiye'de programın sonuna yaklaşırken tasarruf bilinci nasıl acaba? Tasarruf edebiliyor muyuz? Bu tasarrufları doğru yönlendirebiliyor muyuz? Önümüzdeki dönemde tasarrufların artmasını beklemek makul müdür? Sizin bu konudaki beklentileriniz ne yönde acaba?
Evet. Şimdi tasarruf Türk halkında bir şey tetikliyorsa tasarruf ediyor Türk halkı. Yani mesela böyle bir kriz ortamı, işsiz kalma, o korkunun oluşması lazım. Korku yoksa, piyasa güllük gülistanlıksa tüketime yöneliyor. İşte o yüzden zaman zaman tasarruf oranları iniyor çıkıyor. Ama önümüzdeki dönem için insanlar, sadece Türkiye'ye özel bir durum değil bu. Bütün dünyada pandemi diye bir gerçek ortaya çıktı. Covid-19'la birlikte. Yani elimizde olmayan bir sebep ortaya çıktı. Yani ülkeden kaynaklanan bir şey değil. Herhangi bir elimizden gelen bir şey yok aşı bulunana kadar. Dolayısıyla insanlar şunu anladılar. Olur olmaz hiç beklemediğimiz şeyler başımıza gelebilir. O yüzden tasarruf oranlarının artacağını düşünüyorum ben.
Bir de tabii finansal okuryazarlığın bileşenlerine baktığımızda siz az evvel çok güzel özetlediniz ve önümüzdeki dönem tasarruf oranlarının artmasını bekliyorum dediniz. Burada doğru yatırımlara kanalize etmek konusunda piyasamızın derinleşmesine ilişkin beklentiniz ne yönde? Mesela halka arzlar bu sene ciddi arttı. Artmaya devam edecek mi? Yani firmalar ağırlıklı öz kaynak yöntemiyle mi finanse eder yatırımlarını önümüzdeki dönemde? Bu yönde bir beklentiniz var mı?
Açıkçası ne kadar fazla şirket halka arz olursa ardından gelen şirketler o kadar cesaretleniyor. Bu önemli. Ama diğer taraftan yatırımcıyı, bu gelen yatırımcıyı bizim Borsa İstanbul'da tutabilmemiz için yatırımcının korunması lazım. Yani bu manipülatif işlem yapanların SPK zaten elinden geleni yapıyor. Son zamanlarda sosyal medyada da operasyonlar düzenledi. Yanlış yönlendirilen pek çok yatırımcı var, bilinçsiz olanlar. Dolayısıyla bunların kontrolünün sağlanması lazım. Diğer taraftan tabii finansal okuryazarlık kapsamında bu tasarruf oranlarının arttırılması için yeni yeni şirketlerin halka arz olması, bunların sermayelerini hisse pazarında araması çok olumlu bir şey bizim için. Bu arttıkça tabii ki sermaye piyasalarının derinliği artıyor, insanların seçeneği artıyor. Özellikle fonlar tarafında derinlik arttığı zaman biraz daha böyle küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı daha doğrusu öyle diyelim, öyle demeyi tercih ediyorum. Bireysel yatırımcının fonlara karşı ilgisi arttıkça biraz daha böyle derinliğin artacağını düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Değerli bilgiler sundunuz.
Rica ederim, ne demek.
Umarım önümüzdeki haftalarda tekrar daha ayrıntılı dinleriz sizden bunları.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz biz de. Evet, böylelikle analizin sonuna geldik. Doçent Doktor Aysel Gündoğdu bizlerleydi. Birazdan yayınımız emtia notlarıyla devam edecek. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın.